İlkeleri egemen kılacaksınız.
Soranları aradım ben.
Kişileri değil.
Neyse. Hı, hı.
Kişi olarak eleştirilmezlik vasfı olan tek insan Hazreti Peygamber'dir. Kur'an'a göre o bile eleştirilir. Ve Hazreti Muhammed'in kendisine göre o bile eleştirilir. Bana vahyedilenler dışında ben de sizin gibi bir insanım diyor.
Evet.
Ben de hata yaparım. Ve defalarca yapılan uyarılara göre değiştirmiştir söylediklerini. Sahabe bu terbiyeyi almış Hakan Bey.
Evet.
Resul-i Ekrem konuştuğunda sahabenin kafasına yatmıyorsa şu soruyu soruyor. Ey Tanrı elçisi, bu sana Rabbinin gönderdiği bir vahiy midir, senin fikrin midir? Benim fikrimdir diyorsa yanlıştır diyor. Mesela Bedir Savaşı gibi bir kader savaşında askerini yerleştirmiş. O kahir müşrik ordusunu bekliyor. Savaş olacak. Kader savaşı İslam'ın. Öyle bir kader savaşı ki ya Rabbi bu savaşı kaybedersek şu bir avuç insan yeryüzünde artık sana şanına yakışır şekilde tevhide göre ibadet edilmez diyor. Öyle bir kader savaşı. Yerleştirmiş askeri. Sahabi geliyor. Diyor ki ya Resulallah bu yerleştirdi bu strateji sana Rabbinin bir vahyi midir, senin fikrinin bir ürünü müdür? Benim fikrimin ürünüdür. Yanlıştır diyor. Böyle savaşırsak kaybederiz. Peki sen fikrini söyle diyor. Bakın şimdi.
Bedir'de.
Bakın şimdi. O peygambere uyduğunu söyleyen bugünkü öncülere, kitle öncülerine bakın bir de. Bedir. Çocuk oyuncağı değil. Sen söyle fikrini diyor. Şöyle şöyle yerleştirin diyor askeri. İşte kuyuları şöyle şu tarafa alın. O su lazım olacak, o belirleyici olacak. Şöyle yapın. Okçuları şuraya. Ne yapıyor biliyor musun? Ya koca peygamber. Yapmış, yerleştirmiş, savaşacak.
Haklı buluyor adam. Haklı buluyor.
Diyor ki sen haklısın ve değiştiriyor askerin konumunu.
Tabii.
Bu terbiyeyi almış. O bile eleştiriye açık. Onun açık olmadığını varsayalım. Kur'an ne diyor? Kişiler değil, ilkeler egemen olacak. Şimdi vatandaş soruyor. Kimi esas alacağız? Hangi imparatorluğu? O öyle, bu böyle falanca. Bakın. Bu, bu Emevi şeytanlarının bir dayatmasıdır. O soru oradan geliyor. Vatandaş saf, temiz niyetli ama farkında değil yediği kazığın. Kur'an'ı esas alacaksın. Ben otuz yıldır bağırarak bunu söylüyorum.
O zaman açıkça Emevi ve Abbasi bu işi yanlış yorumlayıp yanlış bir gelenek geliştirdi diyorsunuz. Net olarak.
Ya yanlış ne demek ya? Arap ideolojisine dönüştürdüler dini. Ve manifestoyu o Arap saltanat ideolojisini tahkim edecek şekilde kendilerine göre oluşturdular.
O zaman bugünkü bilinen dünya üzerindeki İslam geleneği tamamen o ikisine dayanıyor. Yüzde yetmiş seksen.
Kur'an'a giderek hepsinin tasfiye edilmesi lazım.
O zaman şu an dünyada da bir sorun var demek istiyorsun.
Çok ciddi sorun.
Ha, şimdi o.
Şimdi ihanet dedin demek. Tam oraya bağlayarak söyleyeyim. Makamdan öbür makama bağlayalım.
Evet, son üç beş dakikamız da kaldı. Öyle toparlarsak yani.
Evet. Kur'an diyor ki bakın çok enteresandır. Ey müminler!
Allah'a, Resulüne ve emanetlerine hıyanet etmeyin. Niye bu uyarıyı yapıyor? Hitap müminleredir. Ya eyyühellezine amenu diye başlıyor. Hiç kimse o yana bu yana kıvırmasın. La tehunullâhe ve rasûle ve tehûnû emanâtikum ve entum ta'lemûn.
E sonradan olanlara bakacak olursak zaten.
Siz bilip durduğunuz halde bu emanetlere hıyanet edersiniz diyor. İtham da var. Sade uyarı yok. Hangi hıyanetler, hangi emanetlere hangi hıyanetler yapılmış? Bunu da bir gün konuşalım.